Fahir Atakoğlu dünya çapında gururumuz, o bizim bestekarımız, piyanistimiz. Onu çok gerçekten ben çok sever ve takdir ederim. Belgeselini seyretmek için heyecan duyuyorum şimdi. <laughs>
Yeni nesil genellikle rap'e yöneldi, pop müziğe yöneldi. Neler söyleyeceksiniz? O geri dönüşü nasıl sağlarız Hülya Hanım?
Sanatçı o yaratıcı kimliğini, kişiliğini, duygularını, birikimlerini, söylemek istediği sözünü, derdini bir şekilde anlatmanın yolunu buluyor. Rap söyleyerek buluyor, klasik müzik dinleyerek ya da besteleyerek buluyor. Müziğin çeşidi önemli değil. Önemli olan halkta yarattığı, dinleyicide yarattığı duygu bence.
Siz rap dinliyor musunuz efendim hiç?
Ben dinlemiyorum. <laughs>
Son soru Filiz Hanım, sizden haber alabiliyoruz.
Ya.
Kusurumuza bakmayın. Nasıl sağlık durumu?
Şu anda daha iyi, daha iyi. Bir ara daha rahatsızlığı artmıştı. Bu ara daha iyi çok şükür.
Peki.